Aşağıdaki sorulardan hangisine sanat felsefesi yanıt aramaz? Adana, güzellik var olan şeylerde mi yoksa seyreden kişinin algılamasında mıdır sorusu sanat felsefesinin yanıt aradığı bir sorudur. Çünkü güzellik vardır. Bursa'ya bakalım. Sanat ahlaksal ve toplumsal bir amaca mı hizmet etmelidir yoksa sadece sanat için mi yapılmalıdır? Yani sanat toplum için mi yoksa sanat sanat için mi tartışması sanat felsefesinin bir tartışma konusudur, bir sorusudur. Ceyhan'a bakalım. Sanat eserleri estetik değerleri yansıtırlar mı yoksa yaratırlar mı? Yani sanat taklit midir yoksa yaratmadır tartışması yine sanat felsefesinin estetiğin ilgilendiği bir konudur. Şimdi Denizli'ye bakalım. Sanat eserleri hakkında yargılar göreceli midir yoksa evrensel midir? Yani evrensel estetik yargılar var mıdır yok mudur, göreceli midir, nesnel midir tartışması yine sanat felsefesinin ilgilendiği bir konudur. Edirne'ye bakalım. Davranışlarımızda uymamız gereken evrensel bir yasa var mıdır? Bu olsa olsa ahlak felsefesinin konusu olur. Dolayısıyla cevap Edirne. Parçaya göre beğeni aşağıdakilerden hangisini ayırt eder? Çoğu zaman sanatçılar kendileri için salt kendisini ifade etme amacıyla eserlerini ortaya koyduklarını iddia etseler de sanat eserleri bir açıdan alımlayıcının beğenisine sunulmuş eserlerdir. Sanat eserleri alımlayıcının önceden hazır ölçütlere veya bir takım kurallara dayanmadan salt duysal olarak yargılama yetisine, sanat eserlerinin değerli olanı değersiz olandan ayırt etme yeteneğine yani beğenisine dayalı yorumlanır. Yani sanat eserleri arkadaşım akla göre mi yorumlanıyor? Hayır hocam. Neye göre? Hoşlanmaya göre, neye göre? Beğeniye göre, neye göre? Göze hoş gelmesine göre yorumlanıyor. Şimdi bakalım. Peki bu beğeni yararlıyı zararlıdan mı, iyiyi kötüden mi, doğruyu yanlıştan mı, güzeli çirkinden mi yoksa mutlaklığı göreceliden mi? Tabii ki güzeli çirkinden ayıran bir durum söz konusudur. Cevap Denizli. Parçada sanat eserinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Sanatçı hangi malzemeyi kullanırsa kullansın, yöneldiği olayı, duyguyu veya varlığı kendisine özgü bir biçimde ifade eder. Bu nedenle aynı duyguyu örneğin aşkı konu edinen iki ressam, iki farklı resim, huzuru konu edinen iki farklı şair, iki farklı şiir ortaya koyar. Yani sanatçılar kendi eserlerine kendi damgalarını vururlar. Çünkü sanat özneldir ve kişiye özgüdür. Şimdi bakalım Adana öznel yorumların sonucu olması vurgulanmış mı? Kesinlikle vurgulanmış. Nereden çıkardık? Bakın hocam buradan çıkardık. Peki Bursa farklı kültürlerde beğeninin kazanılması, kültürden bahsetmedik, kalıcı olmasından, estetik kaygılar sonucu olmasından ya da sanatçı ve alımlayıcı tarafından farklı yorumlamasından bahsettik mi? Yok. Öznel ve özgü olmasından bahsettik. Cevap Adana.
Parçaya göre estetik nesneyi aşağıdaki yargılardan hangisi ifade edebilir? Güzellik değerinin taşıyıcısı olan ve estetik bir beğeniyle yöneldiğimiz nesneye estetik nesne denir. Her estetik nesne tabii ki aynı zamanda fiziksel bir nesnedir. Örneğin bir resim boyalardan, bir müzik parçası seslerden, bir heykel bronzdan, taştan ve benzeri bir maddeden oluşur. Ancak öznenin yöneldiği fiziksel nesne değil de onun ifade ettiği şeydir. Mermerin aldığı biçimden, renklerin o özgün karışımından, seslerin diğerlerinden farklı olan uyumundan çıkan anlamdır. Yani nesne dediğimiz şey öyle fiziksel dışarıda duran şey değildir. Nesne, yani özellikle estetik nesneden bahsediyorum. O anlamdır, o harmonidir. Şimdi bakalım Adana, öznenin bir nesneye çıkar gözetmeden yönelmesinden mi bahsediyoruz? Estetik nesne bu mudur? Hayır hocam. Peki pratik fayda? Pratik faydadan bahsetmedik. Onu da eleyelim. Ceyhan, öznenin nesne hakkında verdiği yargıdır. Bu yargıdan daha ziyade anlamdan bahsediyordu. O halde seni de eliyorum. Denizli'ye bakıyorum. Öznenin nesnede yakaladığı anlam mıdır? Evet hocam. Nereden çıkardık hocam? Bakın buradan çıkardık. Nereden çıkardık? Bir de anlamımızdan çıkardık. Edirne'ye bakalım. Bireye çıkar sağlayan, bireyin çıkar sağlamasını zaten Bursa'da elemiştik. Dolayısıyla Edirne'yi de eliyoruz. Cevap Denizli. Parçaya göre estetik tavrın temelinden aşağıdakilerden hangisi yer alır? Bir tiyatro oyununu oyunculuğunu öğrenmeye çalışan genç bir oyuncu adayının izlemesi estetik bir tavra örnek değildir. Oyundaki yardımcı kadın oyuncu ile özdeşim kuran, kendi yaşamındaki hayal kırıkları ile oyun arasında benzerlikler görerek izleyen kadının tavrı da estetik bir tavır değildir. Ancak yalnızca algısal deneyimini zenginleştirmeyi amaçlayan, hiçbir bilgisel veya maddi karşılık gözetmeden izleyen bireyin tavrı estetik tavırdır. Yani hiçbir çıkar gözetmeksizin sadece algılarını zenginleştirmeye çalışan ve aynı zamanda sanatsal zevkini e, artıran ya da sanatsal estetik bir kaygıyla yaklaşan kişinin tavrı tabii ki estetik bir tavırdır arkadaşım. Peki şimdi şıklara bakalım. Adana, nesneyi kişisel ölçütlere uygun bulmak ya da bulmamak bir estetik tavır mıdır? Değildir. Peki çıkar arayışından uzak bir beğeniyle esere yönelmek? Evet hocam. Nereden çıkardık? Bakın buradan çıkardık. O halde cevap Bursa'dır. Yine diğerlerine de bakalım. Kişisel beğeninin eserinin bütününe değil belirli bir özelliğine yönelmesi, bütün parça ilişkisi yok, ele gitsin. Peki Denizli, eserin estetik açısından değerlendirmesi, parçaya göre değerlendirmemize göre böyle bir şey yok. Edirne'de bakalım. Bireyin beğendiği bir nesnenin başkalarınca da beğenilmesi ya da beğenilmemesi hiç bahsedilen bir konu değildi. Cevap Bursa.
Parçada doğal güzelliğin sanat felsefesinin konusu olmaması aşağıdakilerden hangisine dayandırılmıştır? Masmavi bir koyun, yemyeşil bir ormanın ve peri bacalarının da güzel olduğu açıktır ve estetiğin de konusudur. Sanat felsefesi ise sadece sanat eserini ve sanat eserinde ortaya çıkan güzeli araştırır. Çünkü sanat felsefecilerine göre sanat eserinin temelinde bulunan sıradan bir doğa parçasını bile güzelleştiren o sanatçıya özgü duyarlılık, hayal gücü ve yaratma yeteneği doğal nesnelerde yoktur. Yani kısaca şunu söyleyebilir miyiz? Estetiğin konusuyla sanatın konusu aynıdır. Nedir hocam? Güzeldir. Peki farkı nedir? Estetik sanattaki ve doğadaki güzeli konu alırken sanat ise sanattaki sadece güzeli konu alır. Neden? Çünkü bireyin yaratıcılığı vardır. Neden? Bireyin özgünlüğü vardır. Neden? Bireyin hayal gücü vardır. O yüzden sanat felsefesi bireyin yapıp ettiklerini ele alır. Şimdi bakalım, yansıtmaya dayalı olması doğal güzelliğin sanat felsefesinin konusunun olmamasıyla ilgili midir? Değil. Taklit olarak sanattan zaten bahsetmiyoruz. Ortak beğeniye kapalı ya da açık olmasından bahsetmiyoruz. İnsan ihtiyaçlarına cevap verip vermemesinden de bahsetmedik. Her insanda ortak duygular uyandırması ya da uyandırmamasından bahsetmiyoruz. Peki neden bahsediyoruz? İşte temelinde insana özgü yaratıcının bulunmaması doğal güzelliğin sanat felsefesinin konusu olmamasının nedenidir. Çünkü doğada kendinde bir güzeldir. Onu yaratan bir yaratıcı olmadığı için sanat felsefesi onu ele almaz. O yüzden cevap Edirne'dir. Parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Romantik eserler doğa betimlemeleriyle ruhları büyüledikten sonra göller, ormanlar ve fırtınalar güzelleşmeye başladı. Söz gelimi dağlar güzelleşmek için Rousseau'yu, balta girmemiş ormanlar ve denizler Chateaubriand'ı, göller Lamartine'yi, rüzgar Shelley'i bekledi. Deleuze'ün dediği gibi biz romantik olduktan sonra dağlar güzelleşti. Yani biz onu algıladıktan sonra o güzelleşti. Biz ona değer kattıktan sonra, hayal gücü kattıktan sonra güzelleşti. Peki Adana'ya bakalım. Doğal varlıkların güzelliği ancak sanatçının duyarlılığıyla fark edilir diyor musunuz? Evet hocam, onu diyorum. Doğal güzellikler sanatçı onu fark ettikten sonra, anlamlandıktan sonra güzel olduğunu söyledik zaten. Peki Bursa, güzellik belirli bir varlığı oluşturan parçalar arasındaki uyum orantı, Aristoteles'ten bahsettik mi? Yok, o halde ele gitsin. Peki sanat eserlerinin güzelliği doğal varlıkların güzelliğinden üstündür ya da değildir dedik mi? Hayır hocam. Peki doğal varlıklar güzellik iddiasından pay aldıkları ölçüde güzeldir. Platon'dan bahsettik mi? Yok hocam. O halde ele gitsin. Edirne'ye bakalım. Felsefi bir problem olarak güzelliği estetikçiler araştırır ya da böyle bir şey yapar dedik mi? Demedik. Bir kere bu çıkmazdı zaten. Cevap Adana.
Parçada sanat eserinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Sanat eseri tekliğiyle zanaattan ayrılır. Bu nedenle sanatçının yaptığı yaratım, zanaatkarın yaptığı ise üretimdir. Malraux'un deyişiyle sanatçı yeni formlar yaratır. Kol işçisi yani zanaatkar ise mevcut formlara göre birçok nesne üretir. Yani sanat eseri tek ve biricikken zanaat ise birden çoktur. Bir marangozu düşünün. Yüzlerce ürettiği masa ya da sandalye vardır. Ama sanat eseri tektir. Mona Lisa tablosu tektir, biriciktir. O halde şimdi bakalım hangi sanat eserinin özelliğinden bahsediyoruz? Somut olmasından mı? Kişiden kişiye değişmesinden mi? Benzersiz ve tek olmasından mı? Evet hocam. Peki estetik bir değer ya da kişide hoş duygular uyandırması? Hayır hocam. Cevap Ceyhan'dır. Schiller bu sözleriyle sanat hakkında aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Schiller sanatın ayırt edici özelliğini çalışmayı arıdan öğrenebilirsin. Becerililikte yani beceride bir kurdu örnek alabilirsin. Örnek alabilirsin, altını çizelim. Bilgiyi önceki insanlardan edinebilirsin. Ancak sanatı yalnız kendin ortaya koyabilirsin sözüyle ifade eder. Yani sanat dediğimiz şey yalnız sana özgüdür ve aynı zamanda sana özeldir diyor. Yani biz bir çalışmayı başkasından öğrenebilirdik ya da bir beceriyi taklit edebilirdik ya da bir bilgiyi önceki kuşaktan alabilirdik. Ama sanatı sen, ben, sanatçı ya da herhangi biri ancak kendisi ortaya koyabilir. Yani onun imzasını taşır diyor. Şimdi bakalım sanatın temelinde sanatçıya özgü duyarlılığın bulunduğundan mı bahsediyor? Harika bir şık olmuş. Neden? Çünkü harika bir çeldirici olmuş. Sadece sanatçıdan bahsetmiyor bakın. Sana, evet kişiye özgü diyor ama sanatçıya özgü bir duyarlılıktan bahsedilmiyor. Yalnız diyor kendini ortaya koyabilirsin. Bu ben de olabilirim, sen de olabilirsin, sanatçı da olabilir. Dolayısıyla harika bir çeldirici olmuş. Seni eliyorum. Bursa'ya bakalım. Sanatın taklit ve öğrenmeyle değil, kişisel yaşantı ve yaratıma dayandığını mı söylüyor? Evet hocam. Hocam nereden çıkardık? Bakın taklitte beceriyi söyleyebiliriz. Öğrenmede çalışmayı arıdan öğrenebilirsiniz söyleyebiliriz. Kişisel yaşantı ve yaratıcıya dayandığını da arkadaşım yalnız kendin ortaya koyabilirsin sözünden çıkarabiliriz. Peki Ceyhan, ideal güzelliğin doğada bulundan hiç bahsetmedik. Sanatın doğal olanın yansıtması ya da taklit olduğundan bahsettik mi? Hayır. Sanatın öznel duygu ve düşüncelerin dışa vurması olduğunu bahsettik mi? Değil. Bizim derdimiz başkaydı. O da Bursa'da.